Ama Allah'ımız buyurmuş ki فَاِنَّ الْعِزَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا. Bütün izzet Allah'a aittir. Hepsi. Kim Allah yolundaysa üstü başı paramparça olsun, açlıktan ağzı koksun, başını sokacak bir evi olmasın, saçını tarayacak bir tarağı olmasın. Allah katında izzetli ve şereftir. Bir insanın izzeti ve şerefi takvasıdır, İslamiyet'e bağlılığıdır, yaşayışıdır. Ama bugünkü Müslümanlar, biz de buna dahil, Müslüman kimliğiyle kafir hayatları yaşıyoruz. Kafir adetleri yaşıyoruz. Aklımda yoktu, bak laf oraya getirdi beni. Ayın kaçı bugün? on beş gün sonra otuz bir Aralık. Hayırlı işler. Çık çarşıya, Fransız çarşısında mı geziyorsun, İngiliz çarşısında mı geziyorsun, yoksa bir İslam toprağında mısın belli değil. Her yerde hoş geldin Noel Baba süsleri, yuvarlak o çember çiçekler. Şimdi geçti. O çember çiçekler bütün evlerin kapısında on iki ay duruyor. Hristiyan adeti bunlar. Git evlerde oturduğun semte göre de değişir. Yüksek binaların olduğu pencerelere bak. Ne görüyorsun evin içinde? Çam ağacını görüyorsun. Bir de böyle başı kapalı, tesettürlü kadın geçmiş, çam ağacının yanında poz paylaşıyor. Şimdi sorduğunda ben de Müslümanım diyor. Müslümanlığı takım tutmak gibi zannediyor. Müslümanlığı takım tutmak gibi zannediyor. O kadın o pozu çekildikten sonra öğlen namazına gidiyor belki. Birbirlerine yeni yıl hediyeleri ve aman diyor almazsam diyor darılır. Sen alırsan Allah darılır. Allah darılırsa ne olacak? Bırak o darılırsa darılsın. İzzetini koru, şerefini koru. Bu iş benim işim değil de elinin tersiyle it, izzetli ve şerefli olasın. Sen tüm izzeti ve şerefi bırak, insanların gözünde biraz havalanayım, biraz itibarım artsın diye Allah'ın dinini çiğne. Bu mu Müslümanlık? Yoktur burada tabii, burada yoktur. Ceplerinde milli piyango biletleri. Geliyor şimdi yeni yıl. Ha, cüzdanı kontrol ettin bir anda sen. Hayır, bir anda böyle cüzdanı kontrol etti. Aman ha. Yok, burada yoktur canım, ne işi var? Burada yoktur. Ama ben çok böyle sakallı hacı abi loto kuyruğunda gördüm. İstanbul'a git, iki kilometre kuyruk var. Yağmur yağıyor, kıpırdamıyor kimse. Biz camide beş dakika fazla hutbede hoca okudu mu? Yapıyor. Yetmiyor, CİMER'e yazıyor. Hutbeyi uzun tuttu diye. Ama o kuyrukta iki buçuk saat yağmurda bekliyor. Biliyorsun sen hangi kuyruğu söylediğimi. Ablaları.
İki buçuk kilometre. Caminin etrafına tur dönmüş. İstanbul'u bilenler bilir. Dükkandan çık, Eminönü Camisi'ni dön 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 şeye giriyor. Yukarı çıkan Sirkeci'ye doğru yokuşuna dönüyor. Kuyruk. İki buçuk üç kilometre. Bakıyorsun başı kapalı abla da orada. Bakıyorsun namazda camide az önce namaz kıldığın adam orada. Ne yapıyorsun burada diyorsun? Hocam bana çıkarsa diyor Kur'an kursuna vereceğim. Bana çıkarsa diyor caminin kubbesini yaptıracağım. Bana çıkarsa çeşme yaptıracağım. Deli işi ya. Deli işi. Allah'la alay ediyor. Geçen gün yayınladık, dinlemişsinizdir. Haramla sadaka hayır olmaz. İslam hukukuna göre söylüyorum. Var mı İslam hukukçusu aranızda? İslam hukuku okuyan var mı? Ama dersini gördü değil mi ilahiyatçılar? Oraya gelmedik mi daha? Okudunuz mu? Haram malla sadaka olmayacağı geçti mi derslerinizde? Geçmedi mi? Geçmedi. Adam diyor ki piyango bana çıkarsa cami yaptıracakmış böyle. elli milyon veriyormuş. Bu sene kaç para dediler rakamı? Aferin. Kaç? Nereden biliyorsun sen? Denedim ben ben sizi. Bak adam bilmiyorum dedi. Sen nereden biliyorsun? Yazdım seni süt oğlan. Şimdi tabi böyle bir cami yirmi milyona otuz milyona yapılır. yüz yirmi milyonsa diyor ki adam otuzunu oraya veririm. Pislikten kurtulurum, gerisinde yalayıp yutarım diyor. Zannediyor ki Allah'a da böyle anlatacak. Gözünüzü seveyim. Bu tip zaten onun milli olduğuna inanmayın. Haramın böyle bir Müslüman toplumunun milli haram adeti olmaz. Allah size ve bize öyle Kudüs'ü fethedeceğiz derken kuru fetihler değil. Allah size ve bize bu topraklarda şeriat-ı Muhammedi Garra'yı galip getirmeyi nasip eylesin.